Müzakere demek sadece konuşmak demek değil ki İlkan, dinleyerek de müzakere edebilirsin. Dinlersin, notlarını alırsın. Öbür toplantıda da sen konuşursun. Şimdi bu biraz senin dediğini de anlıyorum. Yokuşa sürüyorlar işi diyorsun ama belki de halktan gelecek tepkiyi kesmek için görüşme öncesi böyle ayaklar da yapıyor olabilirler.
Hı hı.
Çünkü bir kere bence istediği kadar başarısız olsun tak diye bitirmeyecekler çok büyük bir gelişme olmazsa. Bu, bu, bu daha sürdürülür yani böyle. Bir gidilir, üç ay bir şey olur, sonra bir reform gibi ama reform olmayan bir şey yapılır. Bunun daha kullanışlı şekilde e, süreceğini düşünüyorum ben.
Şimdi Alin, bu çözüm sürecine karşı olan sosyal toplumsal kesimler arasında en çok sesini duyduğumuz aslında genelde ulusalcıların bir sesini duyuyoruz. Daha seküler muhalefetin sesini duyuyoruz ama şunu söyleyelim. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kendi tabanı bugün çok milliyetçi bir taban haline gelmiş durumda. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kendi tabanı e, bugün on beş sene önceki A K P tabanı değil, aynı insanlar bile olsalar Adalet ve Kalkınma Partililer bugün on beş sene öncesine göre daha milliyetçi, daha ayrımcı noktalar. Tayyip Erdoğan'ın e, otoriter, totaliter söylemleri, Türkiye'deki e, bu beka söylemi, aşırı milliyetçilik, aşırı devletçilik çok daha fazla. Adalet ve Kalkınma Partisi adı üzerinde yani şey oldu, erkekleşti. Yani dili değişti. Yani mesela kadınların varlığı bile azaldı dilinde. Yani çok net bir şekilde daha öncesinde başörtü kadının temsilcisi olan bir parti sürekli reis, reis, reis diyen böyle aşırı erkek, Kurtlar Vadisi elitleriyle dolaşan. Yani bugün Türkiye'de Dışişleri Bakanımız Kurtlar Vadisi elitleriyle anılıyor. Yani bu, bu acayip bir şey aslında. Türkiye'nin içinde bulunduğu şeyde bak. Böyle çok sert bir ülke haline geldi burası. Ve burada siz böyle Öcalan'la görüşüyoruz falan dediğiniz anda yani tüm bu devlet ideasını yok ediyorsunuz. Bu, bu, bu kadar radikalleşmiş insanların gözünde. Ben Mehmet Uçum e, ve onun gibilerin e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kendi içinden gelebilecek, parti tabanından gelebilecek gibi e, itirazlar demeyelim de yani böyle huysuzluk, huysuzlaşmalar, rahatsızlık, hani biraz böyle ağız e, tatsızlıklarını falan da engellemek için kullanıldığını düşünüyorum.